Arkadaşlar şimdi bu Sişko ile bu Miniverse'ün Make It Mini Food'unu yapacağız. Bakalım içinden ne çıkacak, hemen açıyoruz. Başla. Do, aç bakalım.
Abu hayra.
Arkadaşlar şimdi pastişkomuzu yapmaya başlıyoruz. Bu böyle arkadaşlar, bunun üstü kapayacağız. İlk paketimizden bu çıktı arkadaşlar. Neymiş bu?
Ha, bu böyleymiş ters.
Berry. İkinci paketimizi açıyoruz. Bunlar zaten çatalı bıçakı.
Bunlar klasik herhalde.
Aynen. Bunlar klasik, hepsinden çıkıyor. Aa, <gasps> çok güzel strawberry.
Tatlı strawberry. Strawberry, strawberry.
Çok güzel. Şimdi bunu açıyoruz. Oh my god, küçük çilekler çıktı arkadaşlar.
Tepkilerimiz artık düştü.
Bu güzel.
Ee, aha bu çok güzel.
İçini açsana. İçi var değil mi bunun? İçi yoksa ağlarım. Arkadaşlar benim bunu yiyesim geldi. Buse de bir tane bir şey daha açtı. Ondan da böyle küçük rulo kaplar çıktı. Şimdi hepsini birleştireceğiz.
Ali
Pasta sanmıştık ama strawberry sundae çıktı arkadaşlar. Şimdi yapmaya başlıyoruz.
Hepsini koyacağız mı?
Evet. <laughs> Bizim fail'lık.
Ama
Ama bunu burada sabitleyecek bir haberiyle şey yapacağız, sonra dondururuz.
ben şimdi düzelteceğim videodan sonra bunların hepsini.
Arkadaşlar sizin için yaşadığımız uğraşlar, bununla yapıştırıyoruz şu an yumurtaları.
Yumurta.
Ay <laughs> dondurmaları. Şimdi açtık, rulo katlarımızı koyacağız.
Ben yesem
Çok iyi duruyor Buse. Oha Buse.
Mimar Sinan.
Şimdi Mimar Selim Bey <laughs> kolay ve sade bir oyuncak olsun dedik. Mimar Selim Bey'in sade ve küçük oyuncağı.
Dur dur dur. Bekle çok.
Küçük.
Tada.
Voila. İşte budur arkadaşlar. Sandemizi yaptık. Bu şekilde gözüküyor. Videoyu beğenip bizi takip etmeyi unutmayın. Daha fazla oyuncak açılımı için. Bir şekildeydi.